Kur'an'ın bize verdiği derslerden birisi hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Bununla alakalı bir bölüm değerlendirilecek. İlem eyyühel fani, ey fani bil ki, kefâke bekâen enneke meşhuduhu fi ilmihi ve malumuhu fi şuhudihi ba'de fenaike min ba'dil vücuh. Bazı cihetlerle fena bulduktan sonra onun ilminde, Allah'ın ilminde meşhud olman ve şuhudunda malum olman beka olarak sana yeter. Yani dünyadayız ve faniyiz ama Allah'ın ilmi her şeyi kuşatmış ve o bütün zamanların, mekanların fevkinde, zamanın da mekanın da yaratıcısı. Böyle olunca her ne kadar bazı cihetlerle fani olsak da bizim bekaya bakan çok cihetlerimiz var. Yahu, Yahu, Yahuve. Huve, evet Türkçe'de bu şekliyle kullanıyoruz ama Arapçada Yahu, ya Allah demek gibi bir şey. Burada ey muhatap gibi. Ati külle şey li sahibil hakiki. Her şeyi sahibi hakikisine ver. Hakiki sahibine ver. Vensebhu ileyhi ve ona nispet et. Ve huzhu bi ismihi, onun ismiyle al. Thummesterih, sonra istirahat et, rahat et. Yani her şeyi hakiki sahibine ver. Mesela bu hayatımız bizim zati malımız değil. Bize verilmiş. Vücudumuz emaneten verilmiş. Ruhumuz emaneten verilmiş. İşte her şeyi hakiki sahibine ver ve ona nispet et. Benim malım, benim mülküm deme ve onun ismiyle al. Bunu yaptığında rahat etmiş olursun. Ve illa, yoksa ıttararta ila gabuli alihe biadedi tecelliyatillahi kema merra anife. Yoksa daha önce geçtiği gibi Allah'ın tecellileri sayısınca bel biadedi zerratil kainat kema merra miraran eydan, daha önce yine defalarca geçtiği gibi kainatın zerreleri adedince ilahları kabul etmen gerekir. Ve keza biadedi eczai turab, ve toprağın cüzleri sayısınca ilahlar kabul etmen gerekir. İz eyyi cüz minet turab, çünkü toprağın hangi parçası olursa olsun terahu, sen onu görürsün. Yasluh li husuli ma la yuat minel masnuatil muntazamatil mütenevvi'a. Toprağın her bir cüz'ü muntazam, mütenevvi, sayısız masnuatın husulüne müsaittir. Yani şöyle bir avuç toprak, bir saksıda bir avuç toprak. Oraya hangi çiçeği diksek yetişir. Hangi bitkiyi diksek yetişir. Demek ki o bir avuç toprakta yeryüzündeki bütün çiçekler, bütün bitkileri meydana getirebilecek bir özellik var. Fesubhane men, o zatı tenzih ederiz ki tenezzehanil eşbahi zatuhu, onun zatı başkalarına benzemekten münezzehtir. Ve takaddeset an müşahebetil emthali sıfatuhu, onun sıfatları emsale müşabih olmaktan mukaddestir. Yani mesela Allah'ın kudreti var, bize de bir kudret vermiş, bizim de var. Allah'ın kudretini kendi kudretimizle kıyas edemeyiz. Allah'ın görmesi var, kendi görmemizle kıyas edemeyiz. Allah'ın işitmesi var, kendi işitmemizle kıyas edemeyiz. Yani onun sıfatları başkalarının sıfatlarına benzemekten mukaddestir. Ve dellet ala vahdaniyetihi masnuatuhu, ve bütün masnuatı onun vahdaniyetine delalet etmektedir. Ve şehidet bi rububiyetihi ayatuhu. Bütün ayetleri onun rububiyetine şahittir. Ayetler derken var, Allah'ın yarattığı her bir varlık bir cihette bir ayettir, alamettir. Nasıl ki bayrak dalgalandığı yerin devlete ait olduğunu gösterir. Her bir varlık da bulunduğu hem mekanı hem de kendisini Allah'ın bir sanatı olarak gösterir. Ve ehata bi külli şeyin ilmuhu ve kudretuhu. Onun ilim ve kudreti her şeyi ihata etmiştir. Yani biz bir şeyi bilmeden yapamayız. Kudretimiz yoksa yine yapamayız. Her varlık madem meydana gelmiş, meydana gelmesiyle onun ilmiyle, kudretiyle meydana gel- geliyor. Böyle olunca onun ilmi her şeyi kuşatmıştır. Celle Celaluhu ve la ilahe illahum.